İlk defa <clears throat> her videoda söylediğim Minecraft videosunu çekiyorum. Şimdi ilk resmi hayatta kalma oyunum. Evet, ilk resmi hayatta kalma oyunum. Zorluk normal. Bunlara bakmayacağım çünkü çok zaten Bedrock'ta oynuyorum. 300 tane falan içerik var, böyle şeyler falan var. <laughs> Ha, şuradaki seed'i ben kendim yaptım. Birkaç tane biri yan yana koydum. 12 en sevdiğim sayı olduğu için yan yana birden 12 tane koydum. Şimdi oluşturalım. Ben tabletimde oynadığım için beta de Bedrock. Onu ben ayarlamıyorum. Dediğim yer falan. Onları ben de değiştirmek istedim. Ama Bedrock olmasını sevdim. Bedrock zaten daha ayrıntıcı ve benim en sevdiğim zaten sürüm Bedrock. Hadi başlasın, hadi başlasın, hadi başlasın. Ben başlatıp mı başlasaydım ya? Bir dakika. Şu sürenin bir dakika olmasına şaşırdım. Ha, kayıt durdurma oradanmış. Yeni gördüm. Arazi oluşturana kadar bile şu an bir dakika geçti. Hadi. Yükleniyor. Hadi. Hadi bismillah. Oh, hadi. Başla. Ne oluyor lan? Ah, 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 ah. Ah, ah, X-ray kazandım lan başta. Gördünüz değil mi? Aksolotlar vardı orada. Oyun başladı, X-ray kazandım lan. Ama onları almayacağım. Aa, köy, köy. Köy var. Köy var. Şimdi bu köyü sömürmemiz lazım. Oyun biraz kasıyor fark ediyorum ben de. Bedrock kasma, Bedrock'sın sen. İlk önce saman balyalarını alacağız. Sadece ekmek yapacağız. Saman. Baba ne diyorsun ya? O zaman ben burada size bunları kırarken sıkmayacağım.
Evet, hepsini topladım. Şimdi gideceğiz. Ama ilk önce bir crafting table bulalım. Yapalım. Bulmayalım. Ben bu arada bu köyde yaşamayı düşünmüyorum. Bu köyü tamamen sömüreceğim. Eşyalarını çalacağım. Ondan sonra bu köyden taşınacağım. Başka bir yere gideceğim ki bu denizi aşmak biraz zor olacak. O yüzden kazma kürek yapacağız kendimize. Aman kazma kürek diyoruz. Adı neydi onun ya? Adını unuttum. İşte tekne yapacağız. Bu arada görüyorsunuz. Hatta ben burada sizi de mi sıkmasam yine? Ay ay ay. Tamam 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 reis tamam. Reis tamam reis tamam kızma reis. Reis koydum. Ay. O zaman ben size sıkmayayım demeyeyim. Direkt 4 tane yeter. Zınk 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 zınk. Zınk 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 zınk. Zınk zınk. Crafting table yapmadık. Zınk. Şunları şuraya koy. Buradan çık. Şuraya gir. Niye buraya gir? Şunu koy. Şunu al. Buraya geç. Hemen bir tane kazma yap. Bir tane balta yap. Şunları al. Envanter düzenini yap. Şunu koy, şunu koy. Baltayla şunu kır. Speedrun yapmıyorum. Şimdi tarlayı mahvedeceğiz. Aa, dur dur dur. Kırma kırma. Bunu niye kırdık? Saman balyalarını. Ay. Doğru. Ha, bayağı bir ekmeğimiz olacak ya. Hemen şöyle yapalım. Arkadaşlar burada sizi biraz sıkacağım. Ben sıkıldım. Siz de sıkılın. Şunu şöyle koy. Bunları al. Arkadaşlar sıkılmanızı istiyorum. Şunları koy. Şunları yap. Ay yapamadık. Niye yapamadık? Şöyle koy, şöyle yap, şöyle yap.
Şunu da dönüştürmemişiz. Ha. Şuradan şunu koy, al, yap, yap. Şöyle yap. Tamam, ekmeklerin şunların yerini değiştir. Crafting table al. Köylülerin tarlasını sömür. Tamam arkadaşlar, yapacaklarımız böyle işte. Köylülerin tarlasını sömür falan. Şimdi birazcık daha havuç. Havuç gözümüz çalışsın. Aşağıya düştü mü? Aşağıya düşmedi. Patates sevilir. Ben niye sizi sıkıyorum? Tamam, şimdi devam edebiliriz. Şu koyunu bir indirmek lazım. Ya buraya siyahi koyun. Teker mi? Yemedi. Çek. Şöyle. İçine al. Bu köye sonra tekrar geleceğiz. Ağaç kazacağız. Aa. Arkadaşlar bu tarlayı da tekrar. Aa, golem de var aslında. Golem işimize yarar. Şunu bir kapat. Kankacığım gel. Kanka, golem kanka. Lan golem gitme. Ha, gel. Lan golem. Golem. Golem nereye koşuyor? Golem. Ya arkadaşlar. Nereye koşuyorsun oğlum? Golem beni öldüreceğimi anladı. Ya yine vuramadım ya. Arkadaşlar bu golem niye bu kadar küçük bir golem?
O zaman ben yine size sıkmayayım. Bir sabah olsun. Hadi. Tamam arkadaşlar, şimdi devam edebiliriz. Golem yine oraya geçmiş. Evden çıktım. Yine başlattım. Golem kanka nereye gidiyorsun? Aynen kanka. Buraya gel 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 gel. Gel. Kanka gel gel gel. Gel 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 ya. Yeter ya. Yeter. Allah Allah. İlk videodan canımı sıktı bu golem ya. Ha, gel gel gel. Gel gel. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben golemi öldürmeyeceğim. Sıktı. Sıktı yani. Sıktı. Sıktın kanka. Ya öldüreyim ya. Öf. Öldürmezsem çok sinir olacağım bu golem adama. Gel gel sen. Gel sen gel. Gel gel gel. Korkma gel. Nereye gidiyorsun? Ha, nereye gidiyorsun? Ya. Vallahi öldürmeyeceğim. Tamam, bu sefer artık gerçekten öldürmeyeceğim. Gına geldi. Ne oldu lan? Gına geldi. Gına geldi. Vallahi de billahi de gına geldi. Gına geldi. Birazcık taş kasalım. Arkadaşlar taş eşyalar yaptıktan sonra bu videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Şimdilik sadece kasılalım. Zaten biraz uzun sürdü. Tüm set çekelim. Geldik geleceğimiz yere. Şimdi çubuk, çubuk, çubuk. Çubukları atmışım. Şu çubukları şuradan. Hayır. Ya.
Şunları şuraya gel. Lan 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 lan. Sen çubuk yap. Hepsini çubuk yapmasa mıydım ya? Hadi koy. Şunu yap. Şunu al. Şunu yap. Şunu yap. Şunu yap. Şunu yap. Şunu at. Şunu koy. Şunu çek. Yap. Tamam. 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 Her şey tamam. Aa, bunlar da dönüştürülebiliyor. Şurada yedek olsun. Tamam o zaman biz bu bölümlük bu evi alalım arkadaşlar. Başka bir video ile görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Ben de videoyu kapatayım.